Herkese merhaba çilekler. Bugün sizlerle birlikte pis bir parayı temizliyoruz. Wow, çok zor ama. Bakın. Ne kadar pis, şurayı da gö görüyor, gör, görürseniz umarım. Böyle e, böyle paranın e, pisliğini neden temizliyorum? Çünkü böyle bir deney yapmak istedim. Bir normal pis parayı bir de temizlenmiş parayı karşılaştıracağım. Şimdi bunu bir yıkayalım. Bu arada bu kullanılmış diş fırçası. Yani pislenmiş artık. O yüzden siz bunu kullanmayın. Ben bunu da yıkayayım. Sonra buraya azıcık şampuan alıyoruz. Burada bant vardı, düştü neyse. Oy. Ee, sonra böyle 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 böyle. Evet çilekler, ben bunu çok temizleyip geliyorum. Ee, şimdi çok temizleyecektim ama vazgeçtim. İlk önce normal temizlenmiş halini göstereceğim. Şimdi e, ben bunu azıcık daha köpük normal suyla yapayım. Evet çilekler, şimdi güzelce yaptık. Şimdi paramızın yapmış hali şöyle. Şöyle. Şurada pislik var. Ben bunu, bunu alırım. Ee, şimdi ben bunu peçeteye kurulayıp geliyorum ve öbür e, şey pislenmiş bir parayla göstereceğim. Evet çilekler, bu yıkamış olduğumuz para, bu ise şey e, işte siyah olan yıkamadığımız e, para. Bakın ne kadar fark var. Siz de bu tür bozuk paralar gibi paraları dokunurken dokunduktan sonra ellerinizi yıkayın. Çünkü bunlar çok kirli, pis. Şimdi ben yıkadığıma bakmayın. E, kağıt paralarda da öyle yıka, yıkamıyor, yıkayamıyoruz biz onları ama yine de kağıt paralar da çok pis. Ee, hiç dokunmayalım. Biz de dokundursak da ellerimizi hemen yıkayalım. Sağlıklı kalın.